Şunu sarsana mı? Görüntü gelmeyecek.
Video açmıyor değil mi? H D M I gördüm ben. Bunun H D M I girişi mi arızalı acaba?
Ya çalışıyor ya.
Yine de.
Tasarruf konulu video gösterimi, Hemşire Züleyha Çelik'in pandemide hijyen ve su tasarrufu konulu sunumu kapanış. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm aziz şehitlerimizin
Kastamonu merkezde başlattığımız suyumuzun korunmasıyla ilgili farkındalık çalışmalarımızı Azdavay ve Pınarbaşı'nın siz değerli hanımlarıyla sürdürüyoruz. Paylaşmak için bir aradayız. Bir yıl öncesine kadar pandemi, bugün yaşadığımız pandeminin hayal dahi etmemiştik. Bugünlerde en sık dinlediğimiz konu dünyadaki vaka sayıları, virüsün nasıl şekil değiştirip her gün mutasyona uğradığı ve sürekli maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymamız gerektiğine ilişkin uyarılar. Bu hayati meseleye değinmeden geçemeyeceğim. Zira konumuzla direkt bağlantılı. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına lütfen çok dikkat edelim. Aksi takdirde salgından zarar görmekten kurtulamayacağız. Hatta aşılanmak bile maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymamamız halinde bizi korumaya yetmeyecek. Bu noktada öne çıkan ve bugün yapılan araştırmalarla öngörülen ciddi bir sorunumuz daha var ki o da yeterli ve temiz su kaynaklarımızın azaldığı gerçeği. Su, paha biçilemeyen, yerine bir şeyi koyamayacağımız, hayatımızın en önemli unsurudur. Temiz ve yeterli su kaynaklarına ihtiyacımız vardır. Susuzluk daha büyük salgın hastalıkların sebebi olur. Susuzluk kıtlık sebebi olur. Susuzluk savaş sebebi olur. Susuz yaşam susar. Bu yılki yağışların da topraktaki nemi karşılayarak geçen yılı ancak telafi edebildiğini öğrendik. Bu da değişen iklim koşullarına çok önemli bir örnek diye düşünüyorum. İklim koşullarının yarattığı sonuçları Değiştirmek çok mümkün değil belki ama mevcut kaynaklarımızı tasarruflu kullanırsak bir parça olsun katkıda bulunabiliriz. Ve bu eşsiz doğanın risk altında olmadığını düşünebilir, risk altında olmadığından emin olabiliriz. Ayında e, kuraklık haritamız böyleydi ve bu bizi dehşete düşürdü, harekete geçmemize sebep oldu. Ama bilmiyorlarsa bildiklerimizi paylaşarak hatırlatmamız gerektiğini bize gösterdi. Durumu biraz olsun kapatmamıza sebep oldu. Ancak tedbirli davranmazsak korkutan görüntüye dönmek kaçınılmaz olacak. Orman mühendislerimizi lavaboya dökmekten kaçınıp sularımızın kirlenmesini önleyebiliriz. Yağmur hasadıyla sulayabiliriz. Mesela
Suyuna Sahip Çık Kastamonu konulu sunumunu yapmak üzere Doktor Öğretim Üyesi Gökçe Didar
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çevremizi korumak, hani suyumuzu korumak sadece e, suyu tasarruflu kullanmak ya da suyumuzu e, temiz tutmakla alakalı değil, çevremizi de temiz tutmak zorundayız. Dolayısıyla e, çöp diye attığımız her şeyin dönüşü bize olumsuz gelebiliyor. Mesela bir pil. Çöpe attığımızda toprakla teması halinde üç yüz yılda yok oluyor. Düşünsenize, üç yüz yıl ne demek? Ama e, bu pil toplama kutularında biriktirirsek eğer, bunların güvenli şekilde dönüşümleri sağlanıyor. Sizlerden pillerinizi evde ayrıca biriktirip size en yakın pil noktalarına götürüp atmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederim. Azalan su kaynaklarımızın korunmasına yönelik bir çalışma başlatmak istedik. Ee, özellikle de toplumumuzu yakından e, imar edebileceğine inandığımız kadınlarımıza yönelik bir çalışma olsun istedik. Onun için ilimiz merkez ve ilçelerimizde e, bu duyuruları yapıyoruz. Tasar, e, suyumuzu nasıl tasarruflu kullanabileceğimizi paylaşıyoruz hanımlarımızla ve inanıyoruz ki onlar çocuklarına ve eşlerine aktararak e, bunu böyle silsile halinde bütün toplumumuza yayılacağını, hatta bütün ülkeye, oradan dünyaya yayılacağını e, inanıyoruz. Çünkü bunun olması gerektiğine inanıyoruz. Bütün dünya olarak suyla ilgili ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bizim ülkemizde bu şekilde. Bunun için bir çalışma başlattık. Faydalı olmaya gayret ediyoruz. Umuyoruz öyledir. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Bize.